Rahat bir bağdaşa gelin. Uzun omurga, eller dizlerde, çene yere paralel. Nefesler burundan ve doğal. Yavaşça sırt üstü matınıza yerleşin. Ayak tabanları yerde, kollar bedenin iki yanında. Nefes alın, kalçaları yukarıya gönderin. Ve kalçaların altına bir blok yerleştirin. Blok yoksa bir yastık veya bir battaniyeyi katlayabilirsiniz. Kalçaları yerden yukarıda tutacak, sırtınızı yere biraz daha rahat bıraktıracak herhangi bir destek olabilir. Eğer evde blok varsa yüksekliğini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Gözlerinizi kapatın. Burundan derin nefesler alıp vermeye devam edin.